Geleyim?
Çok güzel olacak.
Hep sarmışlar yolları, salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Kız nereden geleyim? Hep sarmışlar yolları, salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Helal olsun vallahi, ne güzel.
Hastane önünde incir ağacı, annem acır. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı.
Düzgün çek, düzgün çek.
Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem vay acı. Yönünü çevirin sıladan bize, annemden bize. Ellerin vatanı bize yurt oldu, annem yurt oldu.
Helal olsun.
İnşallah.
Benim hep en sevdiğim şarkıları söylüyorsunuz.
Yok ya.
Vallahi.
İbrahim Tatlıses'i söyledim ya.
Bu şarkıyı sana yazdığımı bilmezsin.
Ama Ceren, Ceren'i
Nasıldı şarkıyı unuttuk ya.
Ceren alışkındır müziğe. Uyansa da şey yapmaz, alışır.
Diyorum vallahi benim torunu gece ikide uyuyor diye ben çok üzülüyorum. Geline de bağırıyorum.
Anlattım sana, duymazsan sevgilim üzülmem buna. Alıştım yıllardır ben yokluğuna.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Deren, deren,
Deren, deren, deren,
Bu şarkıda aşkımı anlattım sana.
Da aşkımı anlattım sana.
Süper.
Öbür müzikler daha çok sonra
Duymazsan sevgilim üzülmem buna.
Ama bu da
Alıştım yıllardır ben yokluğuna.
Yok.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Bir yeter.